Sormuş
Bunlara sormak lazım.
İşte size söylüyorsun.
Bunu
Metin'e sorun.
Tanımıyorum.
Senin kitapların uğraşamıyorum.
Yok.
Öğretim var.
Erdem Beyazıt abimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. İnşallah Rabbimiz onu cennetinde şiirliğine, şairliğine yakışan şiir gibi bir köşkünde ağırlar. Ve Allah bizi deprem, depreminden, depremlerden korusun ve şiirsiz bırakmaz. Kışsızlık hali geçtiğimiz yıl belki her birimizin göğe defalarca bakıp yağmayacak mı diye adeta yalvarırcasına e, inlediğimiz dönemlerde yazılmış bir şiirdir. Kışsızlık hali. Kar yok bu gece. İnmedi lapa lapa. Kar yok bu gece. Başka kışa kaldı melekler. Kedi kaynıyor parklar. Mırıl mırıl her köşede. Kardan kedicikler gibi soğuk, hissiz, miyavsız. Yaşlı adam balkonundan her sabah göğe bakıyor. Gözleri kısık, dua eder gibi, dudakları kımıl kımıl. Tarlayı avuçluyor bir adam, avucunda toprak, göğe bakıyor. Bulut sessiz, adam sessiz. Çocuklar camlarda kaldı, kömür gözlü bir adam için, sıcacık bir kar topu için. Kışsızlık halidir bu. Ne kar değer yüzümüze, ne kar meleği konar avucumuza, ne de çocuklar yuvarlanır kardan bahçelerde. Kar, kar başka kışa uçtu. Kış, kış kıyamete kaldı. Kışsızlıktır mevsim. Kar yok bu gece.
Sevgili Erol.